Evet, merhabalar. Ee, sizinle biraz e, sevgili arkadaşım İrfan ÖZTÜRK için görüşme yapmak istiyorum. Size birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, ben çok yeni tanıdım e, arkadaşımı. E, yedi Haziran'da yapılan yeni genel kurulda benim yönetimimde yer alan bir arkadaş. Ama kendisi hakkında çok olumlu vasıfları olduğuna dair aldığım bilgiler üzerine şüphesiz bu kurulu oluştururken kendisinden benimle çalışıp çalışmak isteyip istemediğini sordum ve olumlu cevabı üzerinde de birlikte çalışıyorum. Ama kendisini tanıdıktan sonraki e, bu değerlendirmelerimi size paylaşmak istiyorum. Benim için çok değerli bir arkadaş. Birincisi çok aktif, koşan, her an bir yerde olan ve bir sorunu çözmekle uğraşan bir arkadaşım. Dolayısıyla kendisinin bugüne kadarki Güney Marmara sorumlusu sıfatıyla yaptığı çalışmalardan haberdarım ve son derece memnunum. Ama bir de şunu öğreniyorum bu dönemde ki geçmişte Muş şube başkanımızmış ve onun için hiç durmadık, ona ikinci bir görev daha verdik ve kendisi Güneydoğu'daki pek çok ilinde aynı zamanda sorunları çıktığında gidip o sorunları çözmekle görevli olan bir başka arkadaşımız, başka bir görev vermiş olduk. Dolayısıyla kendisi için söyleyebileceğim şey, iyi bir seçim yapmışım. İyi ki var, iyi ki birlikte çalışıyoruz ve iyi ki bundan sonra da hep beraber güzel günleri birlikte göreceğiz ve Türkiye'nin güzel gelecek günlerinde birlikte yaşayacağız. Teşekkür ediyorum sizlere de.